Sıla Gençoğlu, Türk pop müziğinin en güçlü kalemlerinden ve en derin seslerinden biri olarak hafızalarımıza kazındı. Ancak son dönemde kariyerinin rotası, müzik listelerinden ziyade bir lokantanın reklam panolarına doğru kırılmış görünüyor. Ata Lokantası ile özdeşleşen bu yeni imaj, sanatçının o vakur ve ulaşılmaz duruşuna gölge mi düşürüyor, yoksa bu sadece modern bir kariyer yönetimi mi? Bir sanatçının en büyük sermayesi, dinleyicisiyle kurduğu o görünmez ama sarsılmaz güven bağıdır. Sıla, "Afitap" dediğinde ya da "vaziyetleri" söylediğinde, sokaktaki insanın acısına, neşesine ve isyanına tercüman oluyordu. Şimdilerde ise bu derin bağın yerini, ticari bir sözleşmenin getirdiği zorunlu gülümsemeler almış gibi bir hava hakim. Sanat ve ticaret arasındaki çizgi her zaman ince olmuştur, ancak Sıla örneğinde bu çizgi iyice bulanıklaşmaya başladı. Bir müzisyenin bir markanın yüzü olması son derece doğaldır, fakat o marka, sanatçının müziğinin önüne geçmeye başladığında tehlike çanları çalıyor demektir. Sıla'nın kariyeri, adeta o lokantanın dekorları arasına hapsolmuş bir tabloyu andırıyor. Oysa biz onu, tozlu yollarda şarkı söyleyen, fırtınalı aşkları anlatan, o kendine has asiliğiyle tanıdık. Şimdi ise steril bir mutfak ortamında, elinde bir tabakla verilen pozlar, onun sanatsal kimliğiyle taban tabana zıt bir görüntü sergiliyor. Eleştirmenlerin en çok üzerinde durduğu nokta, sanatçının gizemini kaybetmesi. Eskiden bir Sıla albümü çıktığında yer yerinden oynardı, çünkü Sıla nadir konuşur, sadece müziğiyle dertleşirdi. Bugün ise her reklam kuşağında karşımıza çıkan bir oyuncu kimliği, o gizemli sanatçı portresini zedeliyor. Peki, Sıla gerçekten bir reklam aracı haline mi geldi? Yoksa bu, müzik sektörünün daraldığı bir dönemde hayatta kalma mücadelesi mi? Eğer mesele sadece hayatta kalmaksa, Sıla gibi bir devin buna ihtiyacı olup olmadığı büyük bir tartışma konusu. Sanatçının özgürlüğü, onun en kıymetli hazinesidir. Bir markanın sloganlarına mahkum edilen bir ses, ne kadar gür çıkarsa çıksın, bir yerden sonra inandırıcılığını yitirir. Dinleyici, o sesin arkasında bir samimiyet arar, ticari bir kurgu değil. Ata Lokantası reklamlarında gördüğümüz kişi Sıla mı, yoksa Sıla'yı canlandıran bir oyuncu mu? Bu sorunun cevabı, izleyicinin zihninde giderek oyuncu tarafına kayıyor.
Çünkü o sahnelerde gördüğümüz duygular, şarkılarındaki o ham ve gerçek duygulardan çok uzak. Bir sanatçı için en büyük risk, ikon mertebesinden tanıdık bir yüze evrilmektir. İkonlar ilham verir, tanıdık yüzler ise sadece tüketilir. Sıla'nın şu anki gidişatı, onu bir ilham kaynağı olmaktan çıkarıp, her gün gördüğümüz bir ekran yüzüne dönüştürüyor. Kariyer yönetimi uzmanları, bu tür işbirliklerinin erişilebilirlik sağladığını savunabilir. Ancak Sıla'nın hiçbir zaman erişilebilirlik gibi bir derdi olmadı, o, kalitesiyle zaten her yere ulaşmıştı. Bu ekstra görünürlük, aslında onun sanatsal değerinden çalıyor olabilir. Müzik tarihimiz, popüler kültüre çok fazla teslim olan ve bu yüzden kendi özgünlüğünü kaybeden sanatçılarla dolu. Sıla'nın bu kervana katılması, sadece onun için değil, Türk müziği için de büyük bir kayıp olur. Sosyal medyadaki tepkilere baktığımızda, sadık dinleyici kitlesinin bu durumdan hoşnut olmadığını görmek zor değil. "Biz seni şarkılarınla sevdik, yemek reklamlarıyla değil," diyen sesler her geçen gün yükseliyor. Belki de Sıla, bu projeyi bir oyunculuk denemesi veya farklı bir ifade biçimi olarak görüyor. Ancak halkın gözündeki Sıla imajı o kadar ağır ve oturmuş ki, bu tür hafif projeler o ağırlığı taşımakta zorlanıyor. Reklam dünyasının geçici parıltısı, sanatın kalıcı ışığını söndürmemeli. Bir restoranın menüsünü tanıtmak, bir sanatçının kariyer zirvesinde yapacağı en son işlerden biri olmalıydı. Sanatçı, toplumun aynasıdır derler. Eğer Sıla'nın aynasında şu an sadece lüks bir restoran ve ticari kaygılar görünüyorsa, bu toplumun sanat algısındaki bozulmanın da bir göstergesi olabilir mi? Kendi yazdığı derin sözlerle içimizi titreten bir kadının, şimdi başkalarının yazdığı reklam metinlerini seslendirmesi, yaratıcılığının bir molada olduğunu mu gösteriyor? Yoksa yaratıcılık artık yerini tamamen profesyonel bir işçiliğe mi bıraktı? Kariyerindeki bu duraklama veya yön değiştirme, aslında yeni bir albüm öncesi sessizlik de olabilir. Ancak bu sessizliğin reklam gürültüsüyle bozulması, beklenen o büyük dönüşün etkisini de zayıflatıyor. Sıla'nın sesi, bir markanın müziği olmak için çok fazla yaşanmışlık barındırıyor. O sesin yeri, tıkırdayan tabakların arkası değil, milyonların kalbindeki o derin sessizliktir. Bir zamanlar, konuşmadığı her saniye bir şarkı yazıyor, dediğimiz Sıla, şimdi reklam setlerinde saatlerini harcıyor. Bu zaman kaybı, henüz yazılmamış ne kadar çok şarkının feda edildiğinin bir kanıtı.
Sanatçının ticari tercihleri elbette kendisine aittir. Ancak hayranları onu bir mal sahibi gibi severler, onun başarısını kendi başarıları, düşüşünü kendi üzüntüleri sayarlar. Bu yüzden bu eleştiriler aslında bir sahiplenme duygusunun ürünüdür. Ata lokantası, na hapsolmak, fiziksel bir durumdan ziyade zihinsel bir kısıtlamayı temsil ediyor. Sıla gibi bir ozanın, vizyonunu bu kadar dar bir çerçeveye sığdırması, onun geniş ufuklarına ihanet gibi algılanıyor. Oyunculuk yeteneği olabilir, kamera karşısında çok şık durabilir, ama Sıla'yı Sıla yapan şey onun şıklığı değil, o şıklığın altındaki yaralı ve cesur ruhuydu. Reklamlarda o ruhu göremiyoruz. Müzik sektöründeki dijitalleşme ve gelir modellerinin değişimi, sanatçıları bu tür yollara itiyor olabilir. Fakat büyük sanatçılar, zor zamanlarda bile kendi onurlarını ve sanatlarının saflığını korumayı başaranlardır. Eğer bu bir geçiş süreci ise, Sıla'nın bir an önce o mutfaktan çıkıp stüdyoya girmesi gerekiyor. Çünkü dinleyicinin açlığı bir yemeğe değil, onun o eski, samimi ve sarsıcı şarkılarınadır. Sıla'nın kariyeri bir yol ayrımında. Ya bu ticari rüzgarın etkisinde bir medya figürü olarak kalacak ya da yeniden o eski, mağrur ve sadece müziğiyle konuşan Sıla olarak aramıza dönecek. Şu anki tablo, Sıla'nın kendi elleriyle ördüğü bir kafesin içinde olduğunu gösteriyor. Altın bir kafes olsa da, nihayetinde bir kafestir ve bir kuşun görevi kafeste durmak değil, uçmaktır. Sıla'nın kaleminden dökülen her kelime altın değerindeyken, reklam spotlarındaki sıradan cümleler onun diline yakışmıyor. Sanatçının dili, halkın kalbine giden en kısa yoldur ve bu yol reklamlarla uzatılmamalıdır. Gelecekte Sıla'nın kariyeri konuşulurken, bu dönem, reklamların gölgesinde kalan yıllar olarak mı anılacak? Bu sorunun cevabını yine Sıla'nın kendisi verecek. Bir sanatçının en büyük mirası bıraktığı eserlerdir. Kaç reklam filmi çekerseniz çekin, hiçbiri bir "Vur Kadehi Ustam'ın yerini tutmayacaktır. Sıla bunu en iyi bilenlerden biridir. Toplum olarak kaliteli sanata olan özlemimiz her geçen gün artıyor. Sıla gibi isimlerin bu boşluğu doldurmak yerine ticari projelere yönelmesi, kültürel bir fakirleşmeye de işaret ediyor. Sıla, kendi adını bir marka haline getirmek için yıllarca uğraştı. Şimdi bu markayı başka bir markanın hizmetine sunması, stratejik olarak bir hata gibi görünüyor.
Belki de Sıla sadece yorulmuştur. Sürekli üretmek, sürekli en tepede kalmaya çalışmak yıpratıcı olabilir. Ama dinleyici, bu yorgunluğun bedelini sanatın kalitesinin düşmesiyle ödemek istemiyor. Sıla'nın imajı, bir zamanlar hüzün ve asaletin simgesiydi. Şimdilerde ise bu asalet, bir tüketim nesnesi haline gelme riskiyle karşı karşıya. Sanatın o iyileştirici gücüne her zamankinden daha çok ihtiyacımız varken, Sıla'nın sesini bir lokanta atmosferinde duymak, ruhumuzu doyurmuyor. Bu eleştiri silsilesi, aslında Sıla'ya bir çağrıdır. Geri dön, çünkü senin yerin burası değil, diyen binlerce insanın sessiz çığlığıdır. Sanatçı, popülerliğin kucağına oturduğunda, yaratıcılığın sancılarını unutur. Sıla'nın o sancılı ama muazzam üretim sürecine yeniden ihtiyacı var. Eski Sıla konserlerini hatırlayanlar, oradaki o elektriğin, o saf enerjinin şimdi reklam setlerindeki yapay ışıklarla karşılaştırılamayacağını bilirler. Kariyer hapsi, sert bir tabir gibi görünebilir, ancak potansiyelinin çok altında işler yapan bir sanatçı için bundan daha uygun bir kelime bulmak zor. Sıla'nın o efsanevi sesi, bir reklam müziğinin arkasında kaybolup gitmemeli. O ses, kitleleri peşinden sürükleyen bir bayrak gibi göklerde dalgalanmalı. Dinleyiciler olarak bizler, Sıla'yı bir reklam yıldızı olarak değil, hayatımızın fon müziğini yapan o dert ortağımız olarak kalmasını istiyoruz. Sıla'nın kariyeri, o lokantanın duvarlarından çok daha geniştir. Bu sınırları yeniden aşmak ve özgürleşmek için henüz geç değil. Bir gün bu reklam sözleşmeleri bitecek, ışıklar sönecek. Geriye kalan tek şey, Sıla'nın gerçekten ne hissettiği ve bunu bize nasıl anlattığı olacaktır. Sıla Gençoğlu, bu ülkenin en kıymetli hazinelerinden biridir. Bu hazineyi günlük ticari işlerin tozuna bulamak, hepimize yapılan bir haksızlıktır. Sanatçının, oyuncu kimliği, sahne tozunu yutmuş bir müzisyen için sadece geçici bir heves olmalıdır. Asıl sahne, notaların ve duyguların savaştığı yerdir. Sıla'nın yeniden o baş kaldıran, o boyun eğmeyen tarzına dönmesi, sadece hayranlarını değil, Türk pop müziğini de canlandıracaktır. Onun kariyeri, bir lokanta masasına sığmayacak kadar büyük bir destandır. Bu destanın yeni bölümlerini okumak için sabırsızlanıyoruz. Sıla'nın etrafındaki o ticari çemberin kırılması, sanatın yeniden özgür kalması demektir.
Bu özgürlük, en güzel şarkıların da habercisi olacaktır. Unutulmamalıdır ki, en lezzetli yemekler bile unutulur, ama en içten şarkılar sonsuza dek yaşar. Sıla, sonsuzluğu seçmelidir. Şu anki durum, geçici bir bulutlanma gibi görülebilir. Güneşin yeniden doğması ve Sıla'nın o parlak ışığıyla bizi yeniden aydınlatması tek temennimizdir. Sıla, reklamların değil, kalplerin yıldızıdır. Ve bir yıldız, sadece gökyüzünde, yani kendi özgür alanında parlar. Sıla'nın müziğe olan borcu, reklam filmleriyle ödenemez. O borç, ancak yeni bir şaheserle, yeni bir ruhla ödenebilir. Kariyerindeki bu lokanta dönemi, umarız ki sadece kısa bir mola olur ve biz yakında gerçek Sıla ile yeniden kucaklaşırız. Sonuç olarak, Sıla'nın kariyeri bir hapis hayatını değil, bir devrimi hak ediyor. Kendini tekrar eden reklamların arasından sıyrılıp, yeniden Sıla olma vakti geldi de geçiyor bile. Sanatçı, markaların esiri değil, duyguların elçisi olmalıdır. Sıla'nın elçiliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Sıla, o mikrofonu yeniden sadece şarkı söylemek için eline aldığında, dünya yeniden dönmeye başlayacak. Reklamlar duracak, müzik konuşacak. Sıla'nın o eşsiz yorumu, ticari kaygıların çok ötesinde bir yerdedir. O yeri korumak, sanatçının kendisine olan en büyük sorumluluğudur. İzlediğimiz her reklam, Sıla'nın sanatçı kimliğinden bir parça koparıp götürüyor gibi hissediyoruz. Bu kopuşun durması, sanatın bekası için şarttır. Sıla, bir marka yüzü olmaktan çok daha fazlasıdır. O, bir neslin hislerine yön veren bir pusuladır. Pusulanın yönü şaşarsa, dinleyici yolunu kaybeder. Bu eleştirel bakış, aslında bir hayranın duyduğu derin sevginin ve hayal kırıklığının bir yansımasıdır. Çünkü insan, sadece değer verdiğini eleştirir. Sıla'nın kariyeri, o lokantanın mutfağından çıkıp, yeniden stadyumların coşkusuna karışmalıdır. İşte o zaman Sıla, gerçekten özgür olacaktır. Reklam aracı mı, oyuncu mu? Belki her ikisi, belki hiçbiri. Ama kesin olan şu ki, biz sadece Sıla'yı özledik. Sıla'nın söz yazarlığı, Türk edebiyatıyla müzik arasında bir köprüdür. Bu köprünün reklam panolarıyla kapatılması, estetik bir cinayettir. Sanatçının her hareketi, bir duruşu temsil eder. Sıla'nın şu anki duruşu, maalesef sanatın ticarete boyun eğdiği bir manzarayı andırıyor.
Sıla, bu kısır döngüden çıkacak güce ve yeteneğe fazlasıyla sahiptir. Önemli olan, bu gücü yeniden müzik için kullanma iradesini göstermesidir. Kariyerindeki bu puslu havayı dağıtacak olan yine onun o yanık ve içli sesidir. Bir şarkı patlatmalı ve tüm bu reklam gürültüsünü susturmalıdır. Sıla, bize o eski, dertli ama vakur şarkılarını borçludur. Bu borcu reklam filmleriyle geçiştirmesine gönlümüz razı gelmiyor. Umarız bu yazı, Sıla'nın kulağına bir dost uyarısı gibi gider ve o da bizi yeniden sanatı ile büyülemeye karar verir. Sıla'nın hikayesi bir lokantada bitmeyecek kadar büyüktür. Bu hikaye, notaların arasında sonsuza kadar devam etmelidir. Son sözü yine müzik söyleyecektir. Ancak o zamana kadar bu sessiz çığlığı atmaya devam edeceğiz. Sıla, lütfen kendi kariyerine geri dön.